Arkadaşlar, Kur'an bir tane abi beni sevdi, kargo yollamış bana Urfa'dan. Bakalım ne yollamış Kur'an. Her şeyi yollamış Kur'an. Aç bakalım. Kur'an bu nedir? Haydo, bu domates ve patates ve şey yapacağız. Dolma yapacağız. Oo, bu da Urfa isotu. Bu da nar ekşisi, nar. Bu ne? Nane. Oh. Allah razı olsun abi. Oo, isottur ha, acıdır, yiyeceksin var ya. Olay. Şeyiniz yanar, ona dikkat edin. Bu da siyah pul biberi. Bu ne? Isot Urfa kırmızı. Bu ne? Yedi türlü. Vay vay vay. Ha, bu da salça. Domates içine koyuyoruz. Bu da tahin. Bu da nar ekşisi. Bu da acı nar ekşisi. Allah razı olsun abi. Hakkını helal et. Seni çok seviyoruz. Vallahi yiyeceğiz ha. Kendinize iyi bakın.